Ece! Ece! Ne haber? Kardeşim bulunmuş, gözün aydın.
Sağ ol. Çok korkuttu bizi vallahi.
Ya dünkü doğum günü sürprizime kızmadın değil mi?
İyi idare ettin. Ama bir daha yapma böyle sürprizler Figen. Hoşlanmıyorum.
Dayanamadım, ne yapayım? En sevdiğim arkadaşımın doğum gününde yanında olamamak. Ya içim acıdı, anlasana.
O çanta hakiki değildi değil mi?
Beğendin mi sen onu söyle.
Beğendim tabii ki. Kızlar hele bayıldı.
<laughs> Çakma hayatım.
Çakma. Sertifikası falan vardı ya. Hani kutusu bile orijinal gibiydi.
Yani çanta dışında her şey orijinaldi zaten. Kutuyu, sertifikayı falan hep Büşra'dan aldım. Çantayı da bu bahsettiğim mağaza var ya, oradan. Ay adamlar her şeyin çakmasını yapıyor. Çin'den getiriyorlar. Görsen dibin düşer. Ya seni kaybedeceğim diye o kadar üzüldüm ki. Ne olur bak annemin saçmalıklarının arkadaşlığımızı bozmasına izin verme, olur mu? Hatta bak annem olduğunu unut.
Bak Figen, bir daha konuştuğumuz bir şey annenden duyarsam.
Saçmalama. Asla. Parti nasıldı?
İyiydi, fena değildi.
Mustafa'yla dans filan ettiniz mi?
Yo.
Başka? Keremcan kıskandı mı?
Mustafa'yı mı? Niye kıskansın canım?
Yani ne bileyim. O gün bayağı karizmatikti. Dayımın oğlu demişsin herhalde.
Mecburen.
Ya sana bir şey soracağım aslında ama...
Ne?
Bak dürüst cevap istiyorum ama.
Söyle.
Sen Mustafa'dan hoşlanıyor musun?
Ben mi? Nereden çıktı ya?
Ya cevap versene.
Allah Allah, durduk yerde.
Ya bu sorunun cevabı bu kadar zor mu? Evettir ya da hayır.
Hayır tabii ki. Ne alaka?
İyi, o zaman sana söyleyebilirim.
Neyi?
Ya ben Mustafa'ya aşığım, biliyor musun?
Niye bu kadar şaşırdın?
Ama sen biriyle görüşüyordun.
Ya yok kızım ya, ciddi bir şey değildi. Öyle takılıyorduk yani. Zaten bitti, görüşmüyoruz artık. Anlatırım. Ama ya ben Mustafa'ya yıllardır hastayım.
Öyle mi?
Öyle. Ama bence o da bana karşı boş değil. Yani öyle mahallenin kızıyım diye uzak durmaya çalışıyor, anlıyorum ben ama. Ay, neyse. Hadi akşam görüşürüz. Ama bir şey diyeyim mi? Ay sana söyledim ya, içim rahatladı. Hadi bay.
Günaydın.
Günaydın Ece. Evde her şey yolunda mı?
Evet.
Ozan nereye gitmiş?
Sorma. Bir kedinin peşinden caddeye kadar inmiş.
Hay Allah. Bugün biraz dalgın görünüyorsun.
Yo.
Yapabileceğim bir şey olursa biliyorsun, söylemen yeterli.
Biliyorum. Sağ ol. Dün için teşekkür edemedim sana. Ozan'ı aradın benimle.
Tabii ki arayacağım. Aksi düşünülebilir mi?
Mahallede bir baban bir sen varsınız zaten. Bir de Cemile teyze.
Aslında inanmayacaksın ama çoğu özünde iyidir. Yardımlaşırlar. Düğünde, cenazede, hastalıkta hep birbirlerine koşarlar.
Vallahi herkesi tanımıyorum. Pek tanıyasım da yok açıkçası. Benim gördüğüm dedikoduda, galyana gelip saldırmada çok güzel yardımlaşıyorlar.
Hatırladıkça çok üzülüyorum.
Seni üzmek için söylemedim. Laf da sokmuyorum. Ama yaşadıklarımızı kolay kolay unutamayacağım.
Haklısın. Cehalet çok kötü bir şey. En kötüsü de bazıları bunun farkında bile değil. En azından farkında olsalar bir umut. Kendini geliştirmek, değiştirmek için.
Sence böyle bir umut var mı? Cahil insan değişebilir mi?
Kalbi temiz olanlar için her zaman bir umut vardır. İçgüdüleri onlara bir şekilde doğruyu fısıldar. En azından doğru laftan, nasihattan anlarlar.
Ya Fikriye? Onun için ne düşünüyorsun?
Kişiler hakkında konuşmayı pek sevmem.
Lütfen. Gerçekten merak ediyorum.
Ya Fikriye abla komiktir. İnanmayacaksın ama bazen merhameti de tutar. Birkaç kötü huyu var. Var. Ama onlar umutsuz vaka.
Ya Figen? Annesine benziyor mu sence?
Vallahi onu sana sormak lazım. Sen daha iyi değerlendirirsin. Bayağı yakın görünüyorsunuz.
Ya arada geyik yapıyoruz öyle. Canciğer bir durum yok yani. Mahalleden tanıyorsun diye sordum. Güvenir misin? Sever misin?
Figen iyi kızdır, samimidir. Aslında biraz aklını derslerine verse o kadar güzel şeyler başaracak ki. Ama işte onda biraz kavak yelleri esiyor gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.